Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 7 Kasım 2022 Pazartesi. Yarın Amerika'da ara seçimler var. Bu seçimlerin hem Amerika'daki ekonomi hem de dünya ekonomisini Merkez Bankası'nın alacağı kararları derinden etkileyeceğini şimdiden söyleyeyim. Tabii Amerika'daki seçimle beraber dolar endeksinin seyri ne olacak? Euro dolar paritesi, Borsa İstanbul, dolar TL, altın ve Türkiye Uluslararası Para Fonu IMF ile anlaşır mı şeklinde başlıklarımız var. Önemli bir tartışmayı bugün sizlerin dikkatine sunmak istiyorum. İki önemli iktisatçının, duayen iktisatçının tartışmalara katkı sağlamak için dile getirdiği görüşler var. Onların ne anlama geldiğini, benim bakışımı ifade etmeden evvel ne yazık ki yine zam haberleriyle burada karşınıza çıkıyorum. İstanbul'da 200 gram ekmeğin 7,5 liraya çıkabileceğine dair açıklamalar yapılıyor. Tabii burada buğday fiyatları tahıl koridoru anlaşmasıyla beraber biraz gerilemişti. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmeye başlaması dünyada özellikle tahıl başta olmak üzere, bitkisel yağlar başta olmak üzere gıda fiyatlarında anormal artışlara da yol açmıştı. Şimdi tahıl koridoru anlaşmasının süresi 19 Kasım'da doluyor. Türkiye anlaşmanın uzatılması için diplomatik temaslarını devam ettiriyor. Benim edindiğim bilgiler anlaşmanın en az bir 3 ay daha uzatılabileceği ya da en hafif, en asgari bir tarih belirleyeceksek bunu 1 Ocak 2024'e kadar, 1 Ocak 2023'e kadar uzatalım şeklinde Putin'e ve Rusya Devlet Başkanı Putin'e ve Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'ye teklif götürüldüğü belirtiliyor. Bakalım bu anlaşma uzatılırsa tabii tahılda en azından bu fiyat artışı biraz yavaşlar ve ekmek zamları en azından tahıl tarafında, buğday tarafında bir arz baskısıyla karşı karşıya gelmez. Bir fiyat artışı ihtimali azalır ama doğalgazın, elektriğin arttığı, asgari ücretin 1 Ocak 2023'ten itibaren 8.000 liranın üzerine çıkarılacağı beklentisi hakimken tabii ki ekmeğin de en az %10-15 daha zamlanacağını söylemek için kehanette bulunmaya lüzum yok. Bu arada ayçiçeği yağı ile ilgili paylaştığım tweet de çok ilgi gördü. Yorumlarınız çok ufuk açıcı. Çiftçi ayçiçeğinin kilosunu 10 liradan tüccara verdi. Maliyetini ne satılsa 15 liradan aşağı yağ fabrikasına ulaşamaz. 1 kilo ayçiçeği yağı 3-4 kilo ayçiçeğinden elde edildiğine göre kışın ayçiçeğin yağının litresini 60 liradan aşağıya bulmak mümkün olmayacak. Etiketler nasıl demiştim?
Zaten etiketlerde de bu zamları yavaş yavaş görmeye başladık. İnanın enflasyon özellikle Türkiye'de zaten %15-20 civarında kemikleşmiş bir enflasyon vardı. Kronik bir enflasyon vardı. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali, Covid-19 salgınıyla bu enflasyonumuz bizim artık 3 haneye çıktı. TÜİK her ne kadar %85 dese de bu zamlar konusunda da maalesef çok fazla kimsenin elinden bir şey gelmiyor. Dolayısıyla nakit, elinizde TL nakit bulunduracağınıza, varsa böyle bir nakit fazlanız, 3 aylık, 5 aylık gıda tedarikinizi, bozulmayacak gıdaları alıp kenarda tutabilirsiniz. Zaten bu fiyatlar artmaya devam edecek. Gelelim şu yol ayrımında çarpıcı dolar çıkışı, ezber bozan dolar çıkışı. Profesör Doktor Cevdet Akçay, Koç Üniversitesi öğretim üyesi, önemli bir iktisatçı. Devlet hem dolar hem euro mevduatı azaltmış görünebilir. Bu iyi bir şey. Aynı zamanda tehlikeli bir şey. Vadeler geldiğinde enflasyonu aşağı çekemediğinizde, yani insanları enflasyona karşı koruyamadığınızda şunu diyebilir tasarrufu sahibi: Her halükarda öleceksem elimde TL ile değil döviz ile öleyim derlerse game over, oyun biter. Bu risk her zaman var. Bu kur korumalı mevduattan eğer mevcut kur buralarda patinaj yapacaksa ve üçer aylık vadelerde sadece kar payı katılım TL mevduatına girenler için kar payı ya da bankalarda kur korumalı TL mevduat hesabı açanlara da faiz olarak, nema olarak verilen dönem faizinin haricinde bir %15 stopaj muafiyeti var. Kur farkı gelmezse burada TL mevduat acaba başka yönlere gider mi? Yastık altına gider mi? Fiziki döviz talebi artar mı sorularına herkes gibi biz de cevap arıyoruz. Tabii burada şey kolay değil. Aslında burada devlet oyunun kurallarını koydu. Ben fon sahiplerinin üzeceğim, kaçış yok. Fon kullananı abad edeceğim, ihya edeceğim dedi. Arada bankacılık var, bankalar var. Bankacılık, bankalara da sen de marjını kazan, sesini çıkarma dedi. İşte bankaların rekor karlarını görüyoruz. Merkez Bankası'ndan %10,50 ile para alan bankalar bunu en ucuz 18, %18, 19, 20 ile satıyor piyasaya kredi olarak. Mevduat faizleri de o oranda tabii ki son dönemde %22-23 yıllığa çıksa da burada 1,5 trilyon liraya yaklaşan %10,5 artı 300 baz puan olsa bunun ortalama maliyetini çıkarsak sene başından bu yana %16 civarında 15,5-16 maliyetle 1,5 trilyonluk kaynak topladılar. Mevduat topladılar ve bunu dışarıya yine %22-23 ortalamayla sattılar. Bu karlarda da zaten bunu görüyoruz. Dolayısıyla burada şunu da söylüyor Mevcut hükümetin, sarayın politikası, ekonomi, para politikasına yaklaşımını özetleyecek olursak üç şey yapabilirsin diyor. Dövize gidebilirsin. Dövizi ben tutuyorum, kontrol ediyorum diyor. TL mevduata gidersen TL sana bir şey vermiyor. Kurdan korkuyorsan kur korumalı mevduata gel diyor. 3 seçeneğin var ama üçünde de eriyeceksin. En az kur korumalı mevduatta eriyeceksin diyor. En çok erime ise kurda olacak. Dolayısıyla burada Cevdet Akçay'ın dikkat çektiği noktayı ıskalamamamız lazım. İnsanlar borsayı herkes bilmiyor. Borsayı işte birazdan konuşacağım. Rekor üstüne rekor kırıyor. Bunun işaretlerini zaten aylar evvel verdim. Ancak Ayşe teyze gibi emekli ya da işte ilkokul mezunu, ortaokul, lise mezunu, finansal okuryazarlı olmayan insanların orada o hareketleri takip edip hisse alıp satması kolay değil. Dolayısıyla burada hala kur yukarı gidecekse de benim zaten kur farkını alacaksam burada da bana 3 aylık dönemde en azından ana paramı biraz koruyacak bir şey sağlanırsa çaresiz bir şekilde köşeye sıkışmış tasarruf sahipleri kur korumalı mevduatta duruyor. Ben girişler azalsa bile öyle bir çözülme için henüz erken olduğu kanaatindeyim ama hiçbir yatırım aracı vazgeçilmez değildir. Nerede getiri azalmışsa oradan ister istemez bu eşyanın tabiatına vardır. Oradan uzaklaşacaksınız. Şimdi Cevdet Akçay'ın açtığı noktadan ilerleyelim biraz. Profesör Doktor Esfender Korkmaz'ın da duayen iktisatçılarından Esfender hocamız diyor ki Merkez Bankası'na yeniden bağımsızlık verilmeli, kambiyo sistemine değişiklik yapılarak sıcak para ve spekülatif sermaye girişi kontrol edilmeli. Merkez Bankası hem TL'yi hem de kuru gözetmelidir. Dalgalı kur politikası değişmeli, yarı sabit kur sistemine geçilmelidir. Aslında Esfender Hoca yarı sabit kur rejimine geçilmeli diyor ama hocam fiilen son bir yıldır neredeyse bu yarı sabit kur rejimi, benim hibrit ismine hibrit kur rejimi dediğim kambiyo bir rejim uygulanmıyor mu? Yani bakın 18.62 kritik eşik dedik. 18.62 bugün geçildi. 18.65'e kadar çıktı dolar. Tekrar 18.55'e düştü. 18.58 civarında. Kapanışta tabii 18.62 üzerinde kalması önemli. Dolayısıyla bu zaten fiilen uygulanıyor. Ama tabii hükümet bunu bir resmi bir metne dönüştürür, ilan eder mi? Ben zannetmiyorum. Artık saray şunu bir tarzı siyaset olarak benimsedi. Ben böyle uygun gördüm. Yok kanun, yap kanun. Hatta kanun yok, bir içtihat var. Ben böyle uygun gördüm, böyle devam edecek diyor. Dolayısıyla piyasa önünü göremiyor. Yarın ne olacağını kimse bilemiyor.
Tabii bu ilk maddeyle ilgili Esfender Hoca başka şeyler de söylüyor. Yani ifade hürriyeti, hukuk devleti vesaire. Siyasi barıştan bahsediyor, hukukun üstünden bahsediyor. Bu çok mümkün mü? Türkiye'de reform yapabilecek kurumsal kapasite kaldı mı hocam? Ne yazık ki kalmadı. Çünkü demokrasi, hukukun üstünlüğünü, siyasi barış yeniden nasıl tesis edeceksiniz? Devleti parti devleti olmaktan çıkarıp liyakata dayalı kurumsal devlet olarak yeniden yapılandırmak mecburidir. Bunda hükümet, Cumhur İttifakı haricinde herkes hemfikir ama mümkün mü? Değil. Devlete ait sarayları turizm maksadıyla özel sektöre devredin, uçakları satın diyor Esfender Hoca. Mümkün değil. Artık Türkiye bunlar Türkiye için Kaf Dağı'nın ardına erişmek kadar zor. Aslında olması gereken hukuk devletinin özellikle kambiyo rejiminden para politikasına, Merkez Bankası'nın bağımsızlığından maliye politikasının şeffaflığına, bütçe denetimine, bütçe hakkına kadar her konu çok şeffaf olmalı ama bunların hepsi artık tarih oldu. Bütün kararlar sarayda, kabine tarafından değil, hatta o saraydaki danışmanlar ordusunun yer aldığı, görev aldığı kurullar var, başkanlıklar var. Esas paralel kabine orada, oradaki kararlar Cumhurbaşkanı tarafından talimat veriliyor ve bakanlar onu resmiyete kazandırıyor. Bu açıdan ben çok fazla bir değişiklik beklemiyorum. Hele hele seçimden sonra eğer Erdoğan seçimi kazanırsa bugünleri bile mumla arayacağımız bir otoriter bir rejime tahvil edilecek mevcut sistem. Başörtüsü eksenli anayasa oylaması da aslında başörtüsünü bir sembol olarak getirip kendi tabanını muhafazakar kitleyi konsolide etmeye çalışan Erdoğan bu şekilde altılı masayı ve muhalefeti başörtüsü karşıtı bir noktada konumlandırıp bunu bir siyasi bir fırsatçılığa dönüştürmek istiyor. Dolayısıyla ekonomideki gelişmeler seçimin bir anlamda sandıktan çıkacak neticeyi de belirleyecek ama muhalefet özellikle kur tarafındaki döviz kurlarındaki istikrarsızlıkla öne çıkan dönemde 2021 yılının son dönemindeki o avantajını çok iyi değerlendiremedi. Halka bir rüzgara dönüştüremedi. Bir değişim ve dönüşüm rüzgarına dönüşebilirdi o anlık oynaklıklar ve insanların kan ağladığı o günlerde ama Erdoğan kur korumalı mevduatla kendisine önemli bir zaman kazandı, bir köprü kurdu ve oradan karşıya geçip kendi hedeflerini siyasi ikbal doğrultusundaki kilometre taşlarını döşemeye devam ediyor. Dolayısıyla Esfender Hoca'nın temennilerinin karşılık bulması ne yazık ki mümkün değil. Peki bu hibrit kur rejimindeki bu ezber bozan dolar çıkışı 8 Kasım ve 10 Kasım tarihleri açısından baktığımızda dolar TL ve dolar endeksi ve euro dolarda nasıl bir sonucu olabilir? Tabii yarın ara seçim var. Temsilciler Meclisi'ndeki sandalyelerin tamamı ve Senato'daki, Kongrenin iki alt kanadından bahsediyoruz. Senato'daki 100 üyeliğin üçte biri yeniden seçiliyor. Burada anketlere bakılırsa Cumhuriyetçiler Senato'da çoğunluğu ele geçirecek gibi görünüyor. Başkan Joe Biden'ın partisi Demokratların oy kaybettiğini görüyoruz. Sandıktan çıkan bir sürpriz olmazsa anketler böyle söylüyor. Dolayısıyla Senato'dan onay alması, Cumhuriyetçilerden onay alması görev süresinin ikinci yarı yılında, 2 yıllık dönemde çok kolay olmayacak. Cumhuriyetçilerin kazanması biraz borsada bir ralliye sebebiyet verebilir. Her seçim sonucu borsalarda coşkuyla karşılanır. Bir belirsizlik geride kaldı diye. Ama 10 Kasım'da da Amerika'da tüketici fiyatlar açıklanacak. %8,10'a 10 şeklinde yıllık enflasyon. Eğer bu %10'a doğru hamle yaparsa çok sert satışlar gelebilir. Bu seçimdeki kısa ralli bile 2 gün sonra bir kabusa dönüşebilir. Dolar TL anlık 18.58'de. Cuma günü kapanışta da bir 18.55'e doğru bir gerileme olmuştu. Artık o inişler birilerinin döviz aldığını ve bu yavaş yavaş yukarıya doğru gideceğimizi gösteriyor. 18.62 üzerinde kalan, kapanışta kalan bir dolar TL kuru bize 18.74, 18.80 zirvelerini işaret edecek. Ve ne yazık ki nöbetçi döviz bürosu ve arka kapıdan yapılan müdahalelerin artık bu kurun ihracata zarar verdiğini ve ihracatçı firmaların hem TL'nin enflasyonu hem de kur üzerinden yedikleri darbenin ağır hasarlara yol açtığını görmeleri lazım. Madem zaten 24 Kasım'da faiz en az 75 baz puan, azami 150 baz puan inecek. O zaman bırakın da bu şu kur biraz esnesin ve olması gereken yere doğru ilerlesin. Yoksa bu biriken enerji sonra çok hızlı açığa çıkıyor. O zaman işte 18.70, 18.80, 18.90'ları değil 19.45, 19.90'ları konuşabiliriz birkaç haftada. Dolayısıyla bu istikrarsızlık da ekonomiye zarar veriyor. Ama yukarıda dediğim gibi 18.62, 18.65, 18.74 dirençleri, aşağıda da 18.53, 18.47, 18.35 destekleri var. 18.29 artık tarihi dip noktamız. Yine dolar endeksi 110.91'de, dolar endeksinin de 111.05, 111.37 dirençlerini takip edeceğiz. Euro dolar 0.99'da, Euro dolar paritesi orada 1.01 yukarıda önemli bir direnç. Ana aralığımız 94-98 olarak kalacak. Ne zamana kadar? 14 Aralık'taki FED kararına kadar. Şimdi tabii Perşembe günkü TÜFE verisi eğer yükseliş şeklinde beklentinin üzerine bir yükseliş olursa enflasyonda, ki ben bekliyorum, o zaman 98-96 desteklerin altına da sarkabilir. Euro TL ise 18.58'de, o da 18.38 18.62 arasında Euro TL gitti geldi. Sterlin 21.29 TL'de, frank 18.80 TL'de. Sterlin dolar paritesi de 1.14'e kadar, 1.14 üzerinde tutunmaya çalışsa da aslında orada 1.14 üzerinin çok yavaş kaldığını görüyoruz sterlin dolar paritesinde. Borsa İstanbul'a geçelim. Borsa İstanbul 100 endeksi bugün %2,72 rekor kırdı. 4331 puanda. Bankalarda bahsetmiştim. Bankalarda bilanço etkisiyle yeni ralli dönemi gelecek demiştim. 3850 puana çıktı bankalar endeksi. %3,5'luk artı ile kapattı. Finansal kuruluşlar %2'den fazla değer kazandı. Arkadaşlar ne varsa ne alırsan gidiyor dönemi bu. Ağustos ayında borsada ralli yeni başladı dediğimde gülenler çok büyük bir borsa analizlerine başlamışlar. Borsanın bu mekanizmasını fark etmiş olmaları da güzel. Şu anda kur korumalı mevduat, Borsa İstanbul 1, kur korumalı mevduat 2, döviz enflasyon endeksli bonolar 3 ve konut ve araba 4 şeklinde sıralayabileceğimiz bir yatırım portföyü var. Türk lirası Türkiye'deki yatırımcılar bir sepet yapacaksa tabi bunun içinde çok az uzun vadeli altın ve gümüş de olabilir. Bu borsadaki yükseliş devam edecek. Bakın Türk Hava Yolları'ndan Ege Endüstri'ye, Pegasus'tan Şişecam'a bugün hepsi yeni tarihi seviyeleri gördüler. Fiyat rekorları kırdılar. Burada artık şeyi beklemeyin. Ben gayrimenkul yatırım ortaklıklarına da sıra gelecek dediğimde şaşıranlar şimdi bugünkü yükseliş herhalde anlamışlardır. Bu şöyle bir mekanizma. Seçime kadar borsayı yükselteceğiz arkadaşlar. Sarayda bunun kararı verildi. Varlık barışıyla ve farklı kaynaklardan paralar geliyor. Döviz de bir yerde tutulacak seçimden önce, o baskı devam edecek. Yarı kontrollü hibrit kur rejimi zaten devam ediyor Esfender Hocam. Resmi o değil, gayri resmi böyle artık. Saray ne istiyorsa o sabit kur o aralıkta, o dönemde öyle gidiyor. Dolayısıyla borsada fırsatlar bitmedi, bitmeyecek. Siz burada sektör, firma, endeks analizlerini yapın. Fiyat kazanç oranları daha düşük olanları tercih edin. Piyasa değerinin, defter değerinin daha düşük olanları tercih edin. Çünkü onlardaki rallinin kaymağını daha fazla yemeniz mümkün. Diğer tarafta da altın 1678, affedersiniz altın 1678 dolarda onsu. Tabii altın için 1750 üzerini görmeden her yükselişin satış fırsatı olduğunu tekrar tekrar söylüyorum. 1680, 1690, 1710'a kadar zaten ara ara denediği eşikler bunlar. Gramda 1000 lira ancak enflasyona vurduğumuzda hem aylık hem yıllık enflasyonda altın yatırımcısı onsta da gramda da kaybetti. Ana aralık alım satım farkları sonuçta birebir biz burada satış kurunu fiyatını veriyoruz ama alım satış açısından baktığımızda 920 lirayla 970 lira arasının yine 14 Aralık'a kadar ana aralık olduğunu belirtelim. Gümüş Comex'teki, Chicago borsasındaki, emtia borsalarındaki, Londra'daki fiziki onsların azalmasından kaynaklanan bir gümüşe dönük spekülatif hamleler geliyor. Ama orada da ne yazık ki altın ve gümüş için ayı piyasası bitmiştir dememiz için Fed'in faizi bitirdiğini görmemiz lazım. 20.93'te ama 21.50 üzerine geçmeden bu kısa süreli rallinin kalıcı olacağını söylememiz mümkün değil. Bitcoin 20.699. Bitcoin bugün piyasaya, borsalara arz edilen Bitcoin miktarında da bir artış oldu. Twitter'da da belirttim. Bu satış için bir hazırlık olabilir. Ethereum 1579, o da eksi 3'te. Dolayısıyla aslında piyasalarda tam bir şey hali var. Bir hani bizim önümüzü göremediğimiz bir dönemde, büyüklerin önünü göremediği bir dönemde bir el yordamıyla hareket etmeyin. İnce bir buz tabakasının üzerinde bu piyasaların tutunmaya çalıştığını, paranın, doların patronunun verdiği mesajların her şeyi bir anda allak bullak ettiğini işte çarşamba günkü karardan sonra gördük. Anlık inişler ve çıkışlarda çok canlar yandı. Dolayısıyla biraz nakit portföyde tutulmalı. Kısa vadeli alımlar, kısa vadeli yer yer short pozisyonların, düşüş eğilimine oynanan hamlelerin para kazandıracağı bir dönemdeyiz. Son soru, günün sorusu programına başlıyor. Bu programda bundan böyle günün sorusu en merak edilen soru şeklinde bir bölüm olacak. Sizden gelen soruları gerek e-postayla, gerek katıl Patreon üyelerinin gönderdiği ya da videonun altındaki yorumlarda öne çıkan sorulardan en fazla merak edileni sizin için programın sonunda cevaplayacağım. Günün sorusu: Erdoğan IMF ile anlaşır mı? Hayır, anlaşmaz. Tam tersi, seçimden sonra eğer yetki alabilirse Türkiye'yi başka bir yörüngeye, Şangay'a doğru götürecekken niye IMF'in reçeteleriyle Amerika'nın beklentileri, Avrupa Birliği'nin beklentileriyle uğraşsın? Dolayısıyla ben böyle bir IMF bize faiz artırı tavsiyesinde bulunmuş, kur korumalı mevduatı iptal edin, Merkez Bankası'nın özelliğini verin.
Günaydın diyeceğim. Atı alan Üsküdar'ı geçti diyeceğim ama IMF'in yetkilileri bunu ne kadar anlar emin değilim. Dolayısıyla sorularınızı takip ediyorum. Birebir cevaplamasam da burada cevabı en fazla merak edilen soruyu sizlere aktaracağım, belirtmiş olayım. Ailenizin Ekonomi kanalında bir program daha sonuna geldik. Verdiğiniz destek için hepinize müteşekkirim. İyi ki varsınız. Perşembe akşamı yine aynı saatte karşınızda olabilmek ümidiyle hoşçakalın.